Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber videoları birbirine eklemeyi göstereceğim. Bu arada YouTube'a tıklayın. Bu videoyu izleyenler iki kardeş abone olsun. 12 abonem var. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Açıklamama bakın arkadaşlar. Sizin için 4 içerik yaptım. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Enes. Bu kanalda eğlenceli komik videolar olacaktır. Abone olmayı unutmayın ve bilgilendirici eğitim videoları da olacaktır yazmışım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi video düzenleyici ile video kesiciye hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. YouCut Video Editor. Bunu tıklıyoruz. Bunu yüklüyoruz arkadaşlar. Linkini açıklamada verebilirim. Fark etmez. Bir kez satın alma diyor filan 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 filan. Hayır, istemiyorum. Şimdi eklemeye basıyoruz arkadaşlar. Yeni yapalım mesela. Siz mesela bununla bunu istiyorsunuz. Fotoğraf da istiyorsunuz. Abone ol diye de şöyle böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şu işareti basıyorsunuz. Efekt vermek istiyor musunuz? Sen ne efekti verelim?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi size kanalımı göstereceğim. Gördüğünüz gibi kanalımda sadece var. Arkadaşlar o kadar emek yapıyorum. Emek veriyorum gerçekten. Bir günde resmen 5 video yüklüyorum. Yine YouTuber olamıyorum.
Kevin Levin atık tankına dönüştüğünde suyla yeri parçalayabiliyor.
Ama ben yine de azmimi göstereceğim. Allah'ın izniyle 1000-2000 aboneleri de göreceğiz.
Ben 10 Cartoon Network'te.
Şimdi size video birleştirmeyi göstereceğim. Video birleştirme için şu uygulamayı indirmemiz lazım. Ben şimdi sizle beraber indireceğim. Adı YouCut.
Bu da arkadaşlar size göstermeden önce yandan kaydettiğim video.
Bunu
YouCut'ı buradan indirebilirsiniz.
Bu videoyu izleyenler lütfen Allah aşkına emeğe saygı olarak Allah aşkına
Şu an gördüğünüz gibi.
prim yapmak için değil. İki kardeş kanalına abone olsun.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar basit yani. Siz de bu kanala bunu yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ekran kaydedicim benim bu arkadaşlar. İsmi X Recorder. Ekran kaydedicim bu. Dediğim gibi arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Senin hiç bilmiyorum. Sadece iki kişi arasında gidip geliyordum. Sercan'la senin arasında gidip geliyordum. Umarım bana kızmıyorsunuz. Seni gerçekten ne kadar sevdiğimi de biliyorsundur.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Gitmeyeceğini de bildiğim için senin ismini yazıyorum.
Like atmayı unutmayın.
Umarım senin